Evet, hemen bir hisse alıyorum. Yolumuza bakıyoruz. Sasa demiş. Sasa'ya biz baktık mı arkadaşlar yakın zamanda? Sanki baktık. Evet, zaman geçmesin. Bir hisseyle başlayalım hemen. Arada sizin sorularınıza da cevap vereceğim. O güzel <laughs> sorularınız var ya. Evet, cevap vereceğim. Sasa, tamam. Bir Sasa'nın üstünden geçelim arkadaşlar. Sasacılar. Sasacılar. Sasası olanın tasası olmaz diyorlardı bir ara da. Hani niye tasa, tasadasınız? <laughs> Bakıyorum. Hani tasanız yoktu? Evet. Bölündü bölündü bunlar. Yani şey oldu. Sasa sıkıntı yok. Yani ama bir şey de yok yani hissede. <laughs> Sıkıntı yok ama bir şey de yok. Yani Sasa'ya bakalım. Endeks analizini görüyorsunuz. Anlatmayacağım. Görüyorsunuz. Düzeltmeleri olabilir. Yükselişi devam ediyor. Ekrandan bakın. Evet. Baktıysanız geçiyorum. <laughs> Evet. Bu analiz aynı analiz. Yani değişmiyor. Şimdi e, evet. Sasa'ya bakalım. Sasa e, galiba baktık biz buna ama neyse bir daha bakalım. Çok tasası olan varmış, bakalım. Şimdi arkadaşlar Sasa güzel yükselişini yaptı. Bir de bu hisse çok bölündü. Yani düşmedi. Bölündü bu hisse. Hep bölündüğü için düşüyor gibi gözüküyor. Ee, biraz daha kaybettirebileceği yeri de var yani. Yani Sasa al, toplanır mı? Evet. Yani Sasa'nın düzeltmesi, yani düzeltme yapması yeterli. Toplanabilecek yere gelmiş mi? Gelmiş ama acele etmeden toplamak lazım. Anladınız mı? Bir şey bekliyorsanız önce toplamanız lazım bunu. Bu çünkü çok güzel para kazandırdı bu hisse. Yani bu yeni gelenler bilmez. Biz buradaydık o zaman. Sasa yirmi beş liradan altmışa gitti, böldüler. Bir daha yirmi beşe otuza düştü. Bir daha altmışa gitti. Bir daha böldüler. Ondan sonra Sasa iki yüz liraya yüz doksan liraya gitti yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir daha böldüler. Yani arkadaşlar bu hisse çok çok primli para kazandırdı yani. Biraz buralarda oyalanması, biraz yatayda kalması normal yani. O kadar olacak. Altı destek. Aşağıda kayabileceği tabii ki de yeri var. E, kademeli toplamak lazım Sasa'yı. Performans çok mükemmel de değil. E, kademeli toplarsınız ama ben pek bir yere gidecek değil de buralarda biraz böyle küçük yatırımcı, yeni alıcıları falan oyalayacak izlenimi var. Yakın zaman için ben bir şey göremedim şimdi. Yani yukarıda tabii ki de yükseliş yapabileceği yeri var. Aşağıda yüzde onu var. yüzde otuza kadar düşebileceği yeri var. Bir kere bak görüyorsun değil mi? Hala yolun yolcusu. Ama destekte performans yok yalnız. Bence kademeli kesinlikle toplanması lazım. Yukarıda da her zaman yüzde otuz tepki yükselişi yapabilir. Orada bir miktarda fitili var. Belki yüzde kırk yapabilir. Ama bir yere gidemem diyor. Yani bir yere gitmeyeceğim diyor. Benim yerim iyi diyor. Ben biraz dinlenmem lazım diyor. Evet, Sasa. Şimdilik bunlar gözüküyor. Ee, arkadaşlar Sasa hissesi ne diyor? Performans zayıf, baskı da var. Ee, kademeli toplamak lazım. Acele etmeden elli lira. Al, alınabilir mi elli liradan? Bir miktar tabii ki de alınabilir. Yani başlangıç için <laughs> iyidir yani. Ee, kırk yedi lira.
kırk liralar. kırk liralar çok güzel mesela. kırk liranın altına da bence otuz beşe kadar para ayırmak lazım SASA, SASA hissesi için. Çünkü endeks filan o sırada sıkıntı çıkartırsa aa, ne olur? SASA alım fırsatı verir. Evet. Yazalım daha iyi anlaşılır. SASA hissesi. Sasa'dan e, tepki yapabileceği yeri de var. Onu her zaman yapar. Onu da söyleyeceğim. SASA arkadaşlar acele etmeden toplamak lazım. elli lirası çok güzelmiş. E, elli liranın altında kırk lira, otuz beş lira destekleri var. Yani toplayıcı olun Sasa'da. Baskı var çünkü. E, yukarıda ne dedik arkadaşlar? yüzde otuz, yüzde kırk e, yine yükseliş yapacak. yetmiş lirası e, ve seksen mi orası? Yani seksen, evet. seksen bile değil. yetmiş beş. Şuradan bir daha bir şeyine bakacağım ben bir saniye. Belki endeks çok iyi olursa şunu yaparsa ya en fazla doksan falan, yüz falan olabilir diyorum. Ya muhtemelen endeks farkı olur o. Hani spekülatif atıyorlar ya yukarı. Yani arkadaşlar yetmiş beşlerde bir direnci var. Bir de yüz lirası var yukarıda. Başka bir şey yok. Yani o yüz lira da iyi seviye yani. Çok güzel yani. Güzel bir rakam yani SASA için şu anda. Primlenmiş bir hisseye göre güzel bir rakam. Evet. Yakın zaman için tabii bu. Hani ben üç sene beş sene düşünüyorum dersen tabii ki de daha fazla yapabilir. üç sene beş sene sonra ama bu yakın yakın zaman için. Şimdi yukarıda yetmiş beş lira direnci var arkadaşlar. Orayı her zaman görebilir. Bir de endeks baktınız çok iyi filan. Sasa'da da baktınız aldınız, aldı başını gidiyor. yüz liraya kadar potansiyel var ama ben Sasa'yı toplu, toplayıcı olun tarafındayım. Hani yapacağı yükselişler tepki yükselişi olacaktır. Hedef yok şu anda. Hedefi gördü bu hisse. iki yüze gittiği zaman o zaman gördü. Nasıl gördü? O erken gördü arkadaşlar. Erken götürdüler onu. Birçok hisse yatıyorken o hisse gidiyordu arkadaşlar. O hisse tıpış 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 gidiyordu. Ee, işte yani burada şey önemli. Ee, işte bizim küçük yatırımcının takıldığı nokta bu. Bazen hisseler yükseliyor. Ee, tamam mı? Endeks düşerken falan yükseliyor. O hisseler hedefine gitmiş oluyor. Tamam mı? Gerçekleşmiş, ya piyasa değerini falan yapmış oluyor. O sırada endeks yükseliyor. Sen diyorsun ki bu hisse niye gitmiyor? Ama o hisse zaten endeks gitmiyorken yükselmişti. Önceyi satın almıştı. İşte bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Sasa'ya e, şimdi analizini yaptık. Hafif baskı var. Kademeli toplanabilir mi? Toplanır. Yukarıda yükseliş görecek mi? Görecek. E, yetmiş beş, yüz oralar beklenir. Yani yetmiş beşin altında kaldığı sürece zaten aşağıların önlemini kesinlikle alın. SASA toplanacak bir hisse. Yani toplanıp beklenecek bir hisse şu anda. Yani bir hedefi yok Sasa'nın. Ee, işte tepki yaparsa da o söylediğim rakamları yapabilir. Hedef olarak değil, tepki olarak yapabilir. O da endeks filan hani iyi olur filan yapabilir. Evet, sıradaki hisseyi